Beylikdüzü Belediyesi'nde yaz kültürsem kursları başladı. Toplam 3 merkezde 4 branşta kayıtlı öğrencilerine eğitim veriyor.
Oyunu anlayan
Vazomuz ortaya çıktı. Şimdi aynısını tahtada aynı anda uygulamalı olarak yapacağız, tamam mı? Haydi bakalım yerimize.
Grafiker olmak istiyorum. O yüzden resim bölümünü tercih ettim.
Belediye sayfasını takip ediyorduk. Orada gördük. Annem de yaptırdı kaydını.
Her insanın böyle bütçesi yok ve hani özel kurslara gidemeyebilirler. Belediyenin böyle bir şey yapması güzel.
Drama dersine geldim. 8 yaşındayım.